Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi labnemizi kendimiz yapıyoruz. En önemli iki malzememiz var arkadaşlar. iki litre sütümüz, bir de limonumuz var. Yarım çay bardağı kadar limonla sütümüzü kestireceğiz. Öncelikle kaynatmak için tenceremize sütlerimizi koyalım. iki litre sütten bakalım ne kadar çıkacak. Tenceremizi ocağa alıp kaynatalım. Ben bunu koymayı unutmuşum arkadaşlar. Bu süt taşırmaz bir alet. Sütün e, tencerenin tabanına indiriyorsunuz. Kaynamaya başlayınca işte bu şekilde size uyarı veriyor arkadaşlar. Çok güzel bir malzeme, tavsiye ederim. Taşırmıyor kesinlikle, size uyarı veriyor. Sütümüz kaynıyor arkadaşlar. Şimdi içine limon suyumuzu sıkacağız. Limonlarımı sıktım. Süzüyorum, içindeki bütün her şeyi, tortuları çıkarıyorum. Yarım çay bardağı kadar limonumu kaynayan sütümün içine katıyorum. Evet. Şimdi karıştırarak tekrar kaynamasının devam etmesini sağlıyorum. Karıştırıyorum güzelce. Karıştıra karıştıra kaynamaya devam ediyor. Süt kesilip suyu tamamen sarı renge aldığında bizim işlemimiz tamam demektir. Sütümüz kesilmiştir. Şimdi kesilmiş sütümüzü süzeceğiz arkadaşlar. Güzelce süzelim. İsterseniz mandıra sütü de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mandıra sütü kullanacaksanız eğer beş dakika kaynatmalısınız. Evet, süzme işlemi tamamlandı. Şimdi makinamın içine alıyorum. Rondonuz varsa, mutfak robotunuz varsa onun içine alabilirsiniz. Bir çay kaşığı tuz attım. Yarım çay bardağı yağ, yarım çay bardağı da peynir altı suyu, onun sarı suyunu da katacağım. Evet, şimdi yağımı attım. Makinamı çalıştırıp ezmeye başlayacağım. Ben blenderla yapıyorum. Siz mutfak robotuyla yapabilirsiniz. Suyunu da kattım. Güzelce çektiriyorum. Evet, kıvamını göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kıvam aldı. Lezzeti de çok güzel. Ben dayanamadım. Tadına baktım az önce. Kendi arzunuza göre arkadaşlar kahvaltıda ekmeğinizin üzerine sürebilirsiniz. Tuz miktarını azaltıp veya hiç koymayıp tatlılarınızda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.